Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. C H P'de Kemal Kılıçdaroğlu usulü değişim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde seçimdeki yenilginin ardından kazan kaynadı. Kemal Kılıçdaroğlu'na istifa çağrısı sürerken koltuk kavgası hız kazandı. İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun değişim mesajıyla başlayan çekişme Özgür Özel'in ben de genel başkan adayıyım çıkışıyla iyice kızıştı. M Y K hamlesi Kemal Kılıçdaroğlu ise değişim sözünü çok yanlış anladı. Koltuğunu kaptırmamak için yalnızca Merkez Yürütme Kurulu üyelerini görevden aldı. Yerine kendine yakın isimleri atadı. Ancak bu görevlendirmeler de partide yeni bir krize yol açtı. Delegeler tepkili. Genel seçimlerde İzmir'den milletvekili adayı olan C H P İzmir Gençlik Kolları eski il sekreteri Melih Tıraş, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun onayıyla Genel Sekreter Yardımcılığı görevine alındı. Tıraş'ın Genel Sekreter Yardımcılığına getirilmesi parti içerisindeki rahatsızlık uyandırdı. Bazı isimlere verilecek yeni görevlendirme iddialarına il başkanlarıyla kurultay delegelerinin tepkilerine yol açtı. Tepki çeken üç isim için. Kılıçdaroğlu'nun C H P Grup Başkan Vekilliği yaptığı dönemde seçimlere bir hafta kala İçişleri Bakanı olmayı arzu ediyorum çıkışı yapan Engin Özkoç'un örgütlerden sorumlu genel koordinatörlük görevine getirileceği iddia ediyor. Öte yandan Kılıçdaroğlu'nun P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ı öven, paylaşımlarla gündeme gelen eski RTÜK üyesi ve milletvekili Okan Konuralp'i basın sorumlusu, kurumsal iletişimden sorumlu Genel Başkan Tuncay Özkan'ın ise yaklaşan yerel seçimlerde örgütleri ve belediyelere dizayn etmesi için görevlendireceği iddiası partide deprem etkisi yarattı. Parti karıştı. Seçimin ardından C H P kadrolarına eleştiriler devam ederken Kılıçdaroğlu'nun teşkilatların tepkili olduğu üç isme yeni görevlendirmeler verme hazırlığında olması il başkanlarıyla kurultay delegelerini kızdırdı. Yapılan görevlendirmelerle birçok ismin tepki içinde partiden ayrıldığını düşündüğü, il başkanları ve delegelerin ise genel merkezi telefon yağmuruna tuttuğu iddialar arasındaydı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.